Hacı adaylarının durum bildirir sağlık kurulu raporu almaları hususunda izleyecekleri yol. Suudi Arabistan makamlarının hacı adaylarının sağlık durumlarının hac ibadetine uygun olup olmadığının tespit edilmesi, belgelendirilmesi hususundaki resmi talebine istinaden kesin kayıt hakkı elde eden vatandaşlarımızın sağlık durumları değerlendirilmektedir. Buna göre kurada kesin kayıt hakkı elde eden bütün hacı adaylarımız kesin kayıtlarını yapabilecektir. Kura sonucu kesin kayıt hakkı elde eden ve cep telefonlarına gönderilen kısa mesajlarda veya E-Devlet portalında vize için kamu hastanelerinden durum bildirir sağlık kurulu raporu almanız gerekmektedir şeklinde bir uyarı ifadesi bulunmayan hacı adaylarımızın sağlık raporu sunmasına ihtiyaç bulunmamaktadır. Kura sonucu kesin kayıt hakkı elde eden ancak isminin yanında vize için kamu hastanelerinden durum bildirir sağlık kurulu raporu almanız gerekmektedir ibaresi bulunan hacı adaylarımız kamu hastanelerine başvurarak hac vize işlemlerinde kullanılmak üzere durum bildirir sağlık kurulu raporu alacaklardır. Kamu hastanelerinden alınan durum bildirir sağlık kurulu raporları uygun olan hacı adaylarımız söz konusu raporlarını il ilçe müftülüklerimiz aracılığıyla Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne gönderecektir. Durum bildirir sağlık kurulu raporları uygun olmayan hacı adaylarımız Suudi Arabistan makamlarının hac vizesi vermemesi sebebiyle bizzat kendileri hacca gidemeyecektir. Bu durumda olan hacı adayları istemeleri halinde adlarına hac yapmak üzere bir yakınına anne, baba, eş, çocuk, amca, hala, teyze, dayı, torun, kardeş, damat, gelin, kayınbaba, kayınvalide, kayınbirader, baldız ve yeğen ile sınırlı olmak kaydıyla noterden vekalet verebilecektir. Durum bildirir sağlık kurulu raporları olumsuz olan hacı adaylarımızın vekalet süreçleriyle ilgili vakit kaybetmeksizin il ilçe müftülüklerimize başvurmaları gerekmektedir. Vekalet işlemlerinde vekalet verenin on sekiz yaşından büyük, vekalet alanın ise on sekiz altmış beş yaş aralığında olma şartı aranacaktır. Vekalet yoluyla hacca gidecek olan vatandaşlarımızın sağlık durumlarının Suudi Arabistan makamlarının talep ettiği kriterlere uygun olup olmadığı ayrıca değerlendirilecektir. Vekil olarak belirlenen kişinin bilgileri noter işlemlerinden önce il ilçe müftülükleri aracılığıyla Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne iletilecek. Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün ilgili müftülüğü, ilgili müftülüğün de söz konusu şahısları bilgilendirmesinden sonra noter işlemlerine başlanacaktır.
Süresi içerisinde durum bildirir sağlık raporu sunamayan ve vekalet için müftülüklerimize başvuruda bulunmayan hacı adayları kesin kayıt hakkını kaybedecektir. iki bin yirmi altı yılı hac organizasyonuna ilişkin güncel bilgi ve haberlere Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğümüzün web sayfasından ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca detaylı bilgi sahibi olmak istediğiniz konularla ilgili sıfır sekiz yüz elli iki yüz altmış on üç on üç numaralı çağrı merkezimize ve il ilçe müftülüklerimize başvurabilirsiniz.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.